Merhaba sayın misafirimiz, size yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Rezervasyon yapmak istediğiniz gün ve kişi sayısını mikrofon tuşuna tıklayıp, mikrofon kullanımına tarayıcınızın sol üst alanından izin verip sesli mesajınızı iletebilirsiniz.
Merhaba, bir rezervasyon yapmak istiyorum.
Merhaba, kaç yetişkin olacak ve çocuk varsa çocukların yaşlarını ve giriş çıkış tarihlerini belirtir misiniz? Bu bilgileri alırsam rezervasyonunuzu oluşturmaya başlayabilirim.
İki yetişkin olacak, bir tane de yedi yaşında çocuk. yirmi beş Kasım otuz Kasım arası.
Rezervasyon detaylarınız tamamlandı. İki yetişkin, yedi yaşında bir çocuk ile yirmi beş Kasım, otuz Kasım tarihleri arasında. Rezervasyonu onaylamak isterseniz lütfen belirtin.
Evet, onaylıyorum.
Lütfen rezervasyonu tamamlamak için adınızı, soyadınızı, e-mail adresinizi, ülke kodu ile birlikte telefon numaranızı ve ödeme yönteminizi belirtiniz.
Adım Çağan, soyadım Oral. Telefon numaram beş yüz elli üç altı yüz altmış dört otuz bir elli bir. E-mailim oralcagan et işareti gmail nokta com.
Ödeme yönteminizi seçer misiniz?
Havaleyle ödemek istiyorum.
Sayın Çağan Oral, rezervasyon bilgilerinizi tamamladım. İsim Çağan, soyisim Oral, e-mail oral at gmail nokta com, telefon numarası doksan beş beş üç altı altı dört üç yüz bir, ödeme yöntemi havale ile ödeme. Rezervasyonunuz tamamlandı, bizden alacağınız onayı bekleyiniz.